Mutluluğun felsefi alanda uzun yıllardır geçmiş olmasına rağmen mutluluk ekonomisi alanı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkıyor. Alanın öncülerinden birisi Richard Easterlin. Easterlin bize gelirle mutluluk arasında pozitif yönlü bir ilişki olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Gelir arttıkça mutluluk da artıyor. Araştırmalarında bunun kısa vadeli ve ülke içerisinde olursa olabileceğini söylüyor. Yani ülke içerisinde, e, zenginler fakirlere göre daha mutlu. Fakat ülkeler arası kıyaslamalarında bunun böyle olmadığını gözlemlemiş. Yani uzun dönemli ve ülkeler arası kıyaslamalarda zengin ülkeler fakir ülkelere göre daha mutlu değiller. Tam da bu noktada paradoks ortaya çıkıyor. Easterlin paradoksu veya mutluluk paradoksu olarak da literatüre geçen bu kavram, Richard Easterlin'in gelirle mutluluk arasında pozitif yönlü bir ilişki bulmasına rağmen zengin ülkelerle fakir ülkeler arasında bir ilişkinin olmadığını iddia etmesidir. Daha sonra bu alanda eleştirel çalışmalar da ortaya atılıyor. Eleştirel çalışmalardan birisinde zengin ülkelerin fakir ülkelere göre daha mutlu olduğu, gelirin arttıkça az da olsa mutluluğu artırdığı. Elbette belli bir noktaya kadar gelirin mutluluğu daha fazla artırdığı belli. Örneğin belli bir maaşa kadar gelirin mutluluğu daha fazla artırdığı, belli bir maaşın üstünde artık bu kadar mutluluğu artırmadığı yönünde çalışmalar da günümüzde mevcut. Mutluluk ekonomisi gelirin yanında statü, gelir kıyaslaması, bireylerin satın aldığı mal ve hizmetlerden memnuniyet, sosyal çevrenin getirdiği memnuniyet gibi pek çok alanda çalışmalarla literatüre katkı sağlamaya devam ediyor.